Şunu yiyeceğim.
Ekmeğimiz orada var. Sen otur oraya bakayım.
Ne?
Ekmeğimiz orada var. Bak poşetin içinde ekmek var. Yanına otur, kahvaltımızı beraber yapalım. Tamam mı çiçeğim? Şöyle size çatal vereyim.
Hı?
Bıçak da vereyim. Çikolata sürerek. Çayımız kaynadı bu arada. Ver bakayım.
Babamı kaldırdı mı?
Babam Zeynoş kaldırdı. Kalkıyor mu diye bilmem. Kalkar mı kalkmaz mı? Cümleten selamünaleyküm sevgili takipçilerimiz. Hayırlı sabahlarınız olsun, günaydınlarınız olsun.
Asayı.
Anne ekmeğimize yeterli mi ki acaba?
Sanmıyorum.
Baba yapmayacağım.
Ekmeğimizi bazı getirdim.
Ben de uyanamadın demedim annem sana da. Bu sabah biraz hüzünlüyüm.
Çikolata ekmek istedim. Çikolata anne bana çikolata ekmek verme.
Aslında hüzün kaç gündür var bende de pek belli demiyorum. Açığa atamam vallahi. Emoşum gitti.
Bizim çikolatamız yok.
Kayseri'ye gitti ameliyat olmaya inşallah. Olur gelir bir an önce. Zeynoş'um da burada. Zeynoş'um burnun niye aktı senin bebeğim? Dur bakayım sana bir peçete getireyim.
Üşütmüşsün ıslak.
Burnun akmış aşkım.
Islak ekmek üşütmüşsün ben de annem gibi.
Ha?
Ben annem gibi üşütmüşsün ıslak.
Evet sen de annen gibi üşütmüşsün bebeğim. Getir bakayım bir daha alayım şöyle. Ha, tamam. Çöpümüzü atalım. Zeynoş'um da annesi gibi üşütmüş öyle söylüyor. Ben de diyor annem gibi üşütmüşsün diyor. Sabahından uyanır uyanmaz annesini sordu. Tabii ki annesi olmaz. Değil mi aşkım? Zeynoş orada el sallıyor ama siz göremiyorsunuz. Şöyle biraz tripodumuzu indirelim. Evet. Dayısıyla birlikte kahvaltı yapacaklar. Dayısı işe gidecek. O yüzden bugün biraz erkenciyiz değil mi dayımız? Ben şuradan zeytini peyniri çıkarsam sen buradan çekilsen bir.
Ekmeğimiz yeter mi?
Bilmiyorum ki. Şu peynirimiz. Al bakayım bir tane şunları. Şu çikolatamız.
Şeker ne olur?
Ne olur?
Şeker mi? Şeker mi bu ya?
Çikolata.
Ah.
Çikolata.
Yok çikolata.
Yumurtamız yok. Yumurta olsa haşlardım. Zeynep seviyormuş yumurtayı.
Emine bu yaşlı çikolata.
Ekmeğimiz bir tane mi var sadece?
Şu var işte.
Bu da azmış.
Alın yerim.
Emine bu yaşlı çikolata.
Alın yerim.
Geç kalırsa?
Çıtayı kendisi ekmek.
Çikolata, çikolata ekmek.
Ha?
Çıtayı kendisi.
Çikolata ekmek.
Yaptım kuzum annem. Çek bakayım onlarla şunu koyayım.
Yok yok. Çıtayı Yeseydim kalkardın.
Çikolata Ekmek, burada çikolata var ki.
İlkin ne yapsaydım?
Anne, burada
Azıcık daha erken yeseydim diyorum kalkardın.
Annem kalktığımda ben ekmek var diye demedim.
çikolata var ki. Çikolata ekmek. Burada çikolata var ne?
Onların hepsini koyma, şunu almaz bardaklarımızı.
İyi öyle.
Çocuklar ben de bugün Yusuf'ta, Zeynoş'ta.
Abi! Anne, abim çağırıyorum.
Anneanne, abim de gelecek kızım.
Abi! Abi, bir şu tableti.
Bir de soframızın başına su alalım.
Bir şu tableti.
Ne kız ne diyor?
Abime diyorum, bir şu tableti diyor.
Bırak şu tableti diyorum.
Ah, Allah'ım hayırlısıyla şu ameliyat şu olsa da çıksa gelseydi.
Bir tableti. Bir tableti.
İçimde bir endişe var, üzüntü var, korku var. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Vallahi çok bir şeyim böyle, ne yapacağımı da bilmiyorum.
Anlamıyor beni ya.
Zeynoş'a da yansıtmamaya çalışıyorum çünkü çok korkuyor bu her şeyden. Değil mi aşkım?
Çikolata ekmek. Burada çikolata var.
Ne kızım? Şekerim vermedim.
Çikolata ekmek. Burada çikolata var.
Çikolatalı ekmek mi istiyorsun? Tamam bebeğim, tamam.
Çikolata ekmek.
Tamam anne, sana çikolatalı ekmek vereceğim. Kaan tuz vermişsin. Ketçap vermedim. Yusuf.
Ha?
Gel aşkım.
Ben alırım gece.
Anne ne ya?
Ne oğlum?
Bir daha denedim hiç olmuyor ya.
Yine mi olmadı? Dayım baksın neyse oğlum. Olacak bir şey ise. Gel.
Dayım belki yok ya.
Zeynoş'a ben çikolatalı ekmek yapayım.
Bitmiş. Aha.
Yavaş.
Bu çok mu var? Bir tane mi var? Büyük mü?
Anam.
Var.
Küçücük mü?
Gel
İki oldu.
Büyük mü?
döktü.
Küçücük mü?
Alın.
Ben ekmek yemeyeceğim.
Köpek ekmek,
Niye?
Şey böldüm çocuklara.
köpek ekmek.
Ekmeğimiz var oğlum işte.
Yo, kaçtıydım canım istemiyor. İlken kalksam yerdim de.
İlken kaldırdık ya annem. Tabii saat oldu biz seni kaldıralım.
Hı.
Zeynep azar azar mı yiyeceğim, böyle durayım mı kocaman?
Bitmez o.
Nasıl yiyor Yusuf? Büyük büyük mü yer?
Büyük büyük yer.
Tamam o zaman şöyle iç.
Küçük küçük olunca ekmeğin içini yalıyor.
Tamam.
<laughs>
Anne bitti diyor, bir daha küçük sırıyor.
Bari.
İşte.
Ay düşürdüm. Çikolata sen nasıl düşersin Zeynoş'umun çikolatasını? Sabah uyanır uyanmaz hemen annesini sordu. Annesi doktora gitti. Üşütmüş kızının annesi. Değil mi bebeğim?
Burası açıkmış çünkü.
Evet. Burnu akıyor çünkü annenin, doktora gitti. İyileşip gelecek orada.
Benim burnum akıyor çünkü.
Senin de burnun akıyor bak. Yusuf al kuzum ekmeğini. Al paşam. Sen ne yiyeceksin? Sen uzak kaldın.
Bundan ne güzel.
Zeytin peynir.
Anneannem keşke doktora gittiğini söylemeseydi.
Ama bir şeye gitmedi ki annesi. Doktora gitti. Hasta ya.
Doktora gitti de şimdi canı sıkılınca annem gelsin, annem gelsin diye ağlar.
Yo ağlamaz ki kızım. Benden duracak ya değil mi? Bak evet diyor.
Şu an okula gitseydim din dersinde oluyordum.
Böyle.
Evet Zeynoş'um benden kalacak.
İyi ki gitmemişim.
Annesi hasta iyileşecek.
Güzel.
Kızım da benden duracak. Sonra bundan bir annesi götürecek kızını anne iyileşince.
Böyle kalma mı?
Evet burada kal tabii ki. Bak burada kalmak istiyor Yusuf bu. Burada kalın mı diyor.
Burada akşam yatamam mı?
Evet beraber yatacağız burada.
Anneannem sen bunu uyutamazsan yanına bir tane kendin yat.
Anne. Uyuturum aşkım ben onu. İkimiz yatarız kızımla. Yatağımız serin duruyor evimizde.
Hı işte ikiniz yatın, o kendiliğinden uyur. Zeynep kalkarsa şımarırsa filan da Zeynep yattır.
Benim evde oyuncaklar var.
Yattır.
Uyur uyur.
Annene, benim evde oyuncaklar var.
Anneannem. Tamam aşkım.
Annemin benim talonum var, şu an var.
Evet kızım senin bir sürü oyuncağın var. Aa, sıcak bir çay.
Dayı sen niye rüyanda konuşuyorsun?
Bak.
Almayın telefonumu diye bağırıyordun.
Su mu içeceğim?
Saat 1 gibi.
Hı.
Korkutmuşlardır.
Almayın telefonumu, almayın telefonumu diyordun.
Ya.
Baki git lan diyordun sonra doğru.
Bilmiyorum ki. Rüya görmedim.
Yok aşkım.
Rüya görmedim mi?
Gördüysen de hatırlamıyordur Kaan'ım. Al Zeynoş'um çayını da.
Anne bizim o 2 saat gördüğümüz rüyalar var ya sadece 10 saniyeymiş.
Çekeceğiz. Büyük.
Ay çok kısa rüyalar olurmuş Yusuf.
Hı hı. Bizim 5 saat zannettiğimiz rüyalar 10 saniyeymiş.
Sıcak değil Zeynoş'um.
Şak.
Değil değil. Bak çok güzel.
Şak.
Sıcak değil Zeynep.
Ben soğuttum onları.
Sıcak değil.
Annem sıcak.
Sıcak mı? Zeynoş patates de içeceğim. Yusuf bir şeyin var mı?
Bu kadar dakika sonra.
Çatalın varmış.
Hı? Dayı sen gelene kadar ben kendime elmas falan yaparım galiba.
Anne kaşık
Attım aşkım.
Anneanne bizim hocamız.
Günaydın, günaydın sevgili takipçilerimiz. Hayırlı sabahlarınız olsun. Günaydın. Bu arada bu dünkü videomun devamı. Dün video çekmeye hiç canım istemedi. Şöyle eşime kahve yaptım, götürüyorum. Eşim motorumuza şey yapıyor, üstüne kargış girmesin diye soğukta. Biliyorsunuz ki Emoş'umun ameliyatı vardı dün. Çok başarılı bir şekilde geçti. Allah'ıma şükürler olsun. Dün orada kaldılar. Bugün de şimdi yola çıkmışlar. Az önce aradı. Emoşgil geliyor bu.
Çıkar mı yola?
Çıkmışlar.
İyi.
Ah, taburcu etmiş doktor. Şükürler olsun, ameliyatı, burun ameliyatı güzel bir şekilde gerçekleşti. İnşallah iyi olur. Bundan sonra hiç şeysi olmaz. Kızımın bir sorun olmaz. Yazık, sürekli alerji oluyordu. O burun kemiği kırığıydı. Hem de içinde etler vardı. Doktor hepsini bir arada ameliyat yaptı.
Allah şükürler olsun kurtuldu.
He, Allah'a şükürler olsun. Kurban olduğum Allah'ım daha büyük dert verip derman aratmasın. Bütün dertli kullarımıza da çareler versin. Kurban olduğum Allah'ım şifalar versin inşallah.
Attık la.
<laughs> Çatan tabii ki. Dövüş dövüş yok bu arada. Eşimle beraber. Otur da bu kahven iş kalan otur. Zeynep'e de telefon verdim. Karnını doyurdum. İyi güzel karnını doyurdu. Icık çikolatalı ekmek yedi. Ondan sonra çorba içireyim dedim. Yok anneanne sonra içerim diyor. Aman dün akşam Cansu'nun oraya gittik. Oradan gelince nasıl ağıtlar ağladı. Annem de annem, annem de annem. Ondan sonra anneyi aradık da gayrı susturdu annesi. Vallahi hani derler ya analı kuzu kınalı kuzu diye, gerçekten öyle analı kuzu kınalı kuzu ne dersen git, ben el üstünde tutuyorum ama annesini arıyor. Tabii annesi kadar tutamam ben el üstünde de he.
Ulan tabi babaannesi. Anne çocuğu da.
Aynen, bir de küçük olduğu için annesini çok arıyor. Zeynep 3 yaşına yeni girecek daha. Doğum günü yaklaşıyor onun da. Doğum.
Yarın yine başlar dede doğum günüm diye.
He, doğum günüm doğum günüm demeye başlar yine.
Bu doğum günü maşallah.
Ama gelmedi ki çocuğumun doğum günü. Ne yapsın? Gel.
Ben ona diyeceğim diye hani.
Niye?
Benim de doğum günüm diye.
Ah, sen de diyor ona doğum günüm de.
Bir de o benimkini kutlasın.
Tamam. Şurayı aslında biraz onun katını yapsaydın gibi, şu katı o yanına çekseydin açılmazdı rüzgardan. Biliyor musun?
Hangi katını çeksin?
Şunu onun üstüne doğru çekseydin.
Altına çekiyorum onu.
Tamam işte altına ya da üstüne ama azıcık fazla çek. Şöyle 2-3 karış niye olsun ki?
Gel de orada bekliyor mu? Yasemin bak.
Bakın.
Az değil mi o çektiğin?
Yok yok değil.
Vallahi az, o rüzgar kaldırır bunu.
Yerdiriyorum ya.
Sen kışın rüzgar bilmiyorsun herhalde. Nasıl rüzgar şiddetli esiyor karla soğukla. Her taraflara şey kar dolduruyor. Burayı biz motorumuz için yapıyor sevgili takipçilerimiz. Bu arada onu da açıklık getirim. Şöyle geriden nasıl oluyor bilmiyorum. Durumu çekim. Bulaşıklarımı ne yıkadım, çamaşırlarımı serdim. Emoşumgil gelmeden işlerimi bitirim diye çabalıyorum. Bir evlerimi çektireceğim. Eşim de böyle yapıyor. Arka tarafında kapatacak, ön tarafında kapatacak ki hani kar yağdığında ya da yağmur yağdığında motora değmesin diye. Çünkü motorumuz çok israf oluyor. Gücün güç bela aldık vallahi. Icık ıcık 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 dilmeyle dişirmeyle diyen gibi. Hani dilme dişirme derken azar azar biriktirmeyle diyorum yani sevgili takipçilerimiz, yanlış anlaşılmasın. Eşim kış boyu Aydın'da çalıştı, Bodrum'da çalıştı. Şurada daha 1-2 aydır burada duruyor. Burada da yine boş değil. Burada da yine aynı çalışıyor, devam ediyor. Azar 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 işte çıkan işlere gidiyor. O yüzden hani azar azar biriktirdik biz onun parasını. O yüzden israf olmasın, yazık. Üstünü kapatalım ki motorumuz da burada güzel güzel şey yapsın. Dursun içinde, lazım oldu mu çıkarır sürerek. Lazım olmadı mı burada dursun diyeceğim. Lazım da sürekli oluyor. Ondan başka bir şeyimiz olmadığı için mecburen onu kullanıyor.
Oluyor.
Ondan başka motorumuz yok.
Hazır burada Yasemin tertemiz şarjını da takarsınız şurada.
He.
Onun için buraya yaptım.
He, oraya yaptığın iyi oldu.
Oralara yapsam şarj uzak düşüyor.
Aynen. Hani bura kapandığı zaman şu arka tarafından dolaşabiliriz ahırımıza giderken. Kollarımı da nasıl suladım.
Buradan şöyle takmıyorsunuz şarjı.
Bulaşık yıkadım ya. He. Daha domateslerimizin de kızarışını görüyor musunuz bacılarım? Şöyle kızaranlar bakın, altlarda kızaranlar var.
Yasemin.
Buyur.
Yalnız bu şu üstü çöker. Bastıkça basar, bastıkça basar. Ne yapacak?
He, doğru.
Oraya til yapacağım.
Til mi?
Abimin orada asma tilinden.
Tutar mı til orayı?
Ne?
Tutar mı til?
Tabi.
Bastırmaz mı?
Yo, en azından çökmez. Yalnız böyle olursa
Keşke yapmadan, bunu yapmadan üstünü tilinin yap o zaman tilini.
yo, alttan geçireceğim tili.
Hı. Anam.
Atım da 4-5 tane basmasın, olmaz mı?
Ben var ya. He, olur. Ayakta duramıyorum.
Sağlam bir şey olsun. Şimdi bu tamam. Bir şu arka tarafa şey diyeceğim. Ben o tarafı kapatmasam ki acaba Yasemin?
Hangi yönü?
Şurayı.
Kapatmayınca olur mu?
Niye?
Olmaz, kar girer. Kar vut diyor, bizim köşelere yığıyor olan karı. Geçen sene kış boyu Kaan'la ne çektik burada, ne çektik kardan.
Biliyorum haberim var.
Vallahi yastık gibi karlar yağdı geçen sene, çok yağdı. Bu sene tabi Allah bilir yağacak mı da yine de illaki yağar.
Yağmaz desek hani kış gününün hoş günü olmaz yar. Domateslerime bakın hele. Burada azıcık bir şey bıraktık. Yiyelim üstünden diye. Soğuk alana kadar yiyelim dedim. Soğuk alırsa da ne yapalım, toplar atarık diye düşündüm ama Allah şükürler olsun daha soğuk neydi almadı, iyi.
Az daha çekip mi ki içine?
Bu tarafa mı?
Taşı bastırmadan he.
Öbürünü kesmişsin gayrı. Çeksen ne yapacağım?
Yo yo. Bunu kesmeyecek son. Şunu bu yanına çeksem mi ki?
Ha he, çek de biraz küçük olsun hem de. Bu kadar büyüğe gerek yok.
Şu önden kapatacağım mecbur. Nereye bağlantı yapacağım?
He. Ben anlamam ki ne yapacağını. Babam da yapacağım diyordu.
Ne yapacağım biliyor musun?
Yaptı mı Yasin'in motorunu?
Kim?
Babam da diyordu ya motora şey yapacağım diye.
Bilmiyorum ki.
Yaptı mı ki?
Yasemin şuradan şöyle yapacağım. Şöyle. İndireceğim, uzatacağınız.
Ha, vallahi kafana göre takıl, ben anlamam.
Şimdi şuradan yapsak nereye bağlantı yapacağım? Yapacak yer yok. Doğru mu? Onun tarafı az daha şeyden. Yalan söylerle biraz daha çekmek lazım. Değil mi?
Hı hı.
Taşları koymadan bir daha çekin de. Az daha.
Emoş 2 saate kadar gelirik dedi ya, inşallah çabucak gelirler. Kayseri'den buraya 2 saat mi sürüyor?
İnşallah. He, kahvaltı yapmışlar mı?
Vallahi kahvaltıyı sormadım da hastanede vermişlerdir kahvaltı.
He.
Öğlen yemeğine yetişirler.
Hani çocuklara he, yemek yemek bir şeyler hazırla.
Yo, hazırlarım öğlene. Onlar gelmeye bir şeyler yaparım. Bulaşığı yalaşığı yıkadım işte. Mutfağı topladım. Makineye çamaşır attım. Birini serdim, bir daha attım.
İyi gitmişsin.
Ondan sonra ortalığı toparladım.
Bayağı büyük oldu la.
Yatağı yorganı düzledim. Yusuf'la Zeynep de evdeler. Ah, bak beni arıyor. Koşup o Zeynep önüne. Anneannem burada de. Ben kalkıp da kopu veremem hemce. Bağırıyor öyle.
Zeynep! Zeynep! Bunu niye çıkardınız ya?
Neyi?
Şunu.
O oranın değil ki.
Zeynep!
Zeynep yanda.
Yusuf!
Yanda biri olmadı mı çıldırıyor Zeynep. Yusuf da yatak odasında duymaz ki. Ödev yapıyor o da tabletinin. Öğretmeni bir sürü ödev vermişmiş, onları yapıyor.
Gel kızım.
Bu arada Emoşumgil burada kalacaklar inşallah, kaç gün kalabilirlerse. Bunu biraz iyileşene kadar göndermek istemiyorum. Ona kalsa çocukları toplayıp gidecek, Oğuzhan bakacak evde ona, öyle diyordu. Oğuzhan hangi birine baksın çocuk? Ya Yusuf okula gidiyor. Okuldan da izin alacaklar mecburen.
Gördün mü anneni?
Yusuf, Zeynep buradayım çiçeğim.
Gördün mü anneni? Bir tanem.
Buradayım çiçeğim, buradayım.
Kadar bağlam sen değil.
Kurban olurum sana. Ben yanına bir gidim.
Yasemin.